Diğer seçim aracımız olan hızlı seçim aracı ve sihirli değnek aracı ile seçimler yapacağız. Bunun için 03 başlangıç klasöründe bulunan örnek 3.psd dosyasını çalıştıralım. Hızlı seçim aracı bir fırça yardımıyla piksellere göre bir seçim yapmaktadır. Örneğin şu anda sol tuşa basılı tutuyorum ve boyama işlemini gerçekleştirir gibi bir seçim işlemini gerçekleştirdiğimde piksellerin oranlarına göre bir seçim işlemini gerçekleştirmekte. Üstte bulunan seçeneklerle yeni bir seçim, seçime ekle ya da seçimden çıkar seçeneklerini kullanabiliriz. Yan tarafta fırçamızın büyüklüğü, sertliği, aralık değeri ile ilgili düzenlemeleri yapabiliriz. Örneğin alt tarafta bir seçim yapalım. Bir seçim işten çıkarmak için seçimden çıkar ikonuna tıklayıp seçtiğimiz bölgelerin seçimden çıkarılmasını sağlayabiliriz. Diğer bir seçim aracımız ise sihirli değnek aracı. Sihirli değnek aracı da bir önceki seçim aracına benzer şekilde pikselleri baz alarak, piksellerin renk oranlarını baz alarak bir seçim işlemi gerçekleştirme. Örneğin mavi tondaki renkleri seçmek istediğimizde, yani gökyüzünü seçmek istediğimizde bir defa tıklamamız buradaki alanın seçilmesi için yeterli olacaktır. Tüm seçimleri iptal etmek için Ctrl D tuşuna basalım. Üstte bulunan tolerans değeriyle piksel renklerinin durumlarına göre seçim işlemini gerçekleştirebiliriz. Buradaki değer ne kadar yüksek olursa o kadar fazla piksel seçebiliriz anlamına gelir. Yani değeri artırdığımızda piksel renkleri birbirinden ne kadar fazla da olsa bu seçim işlemi gerçekleşecek. Bunu örnekle görelim. Örneğin buradaki değeri 20 olarak belirleyelim ve bir seçim işlemi gerçekleştirelim. Şu anda üst taraftaki mavi tonun seçildiğini görüyoruz.
Seçimimizi iptal edelim. Buradaki değeri 40 olarak belirleyelim. Tekrar bir seçim yaptığımızda ise buradaki piksellerin çoğunun seçildiğini görüyoruz. Üst tarafta biraz koyu bir mavi, alt tarafta ise daha açık bir mavi olduğunu görüyoruz. Buradaki tolerans değerini artırdığımız için koyu ve açık mavileri de içeren bir seçim işlemi gerçekleştirmiş olduk. Dolayısıyla hassas seçimler yapmak istediğimizde tolerans değerini azaltmamız gerekir. Eğer burası tolerans değeri çok fazla olursa seçmek istemediğimiz diğer alanların da seçildiğini görürüz. Örneğin 60 olarak belirlediğimizde ve yeni bir seçim gerçekleştirdiğimizde seçmek istemediğimiz alanları da seçtiğimizi görüyoruz. Örneğin burada bulunan duvara tıkladığımızda hem duvarı hem de yukarıdaki alanın seçildiğini görüyoruz. Dolayısıyla burasını varsayılan değerde bırakmak doğru bir tercih olacaktır.